Merhaba sevgili arkadaşlar, ben İsmet Eroğlu. Yeni bir eğitim videosu ile birlikteyiz. Bu videomuzda web sitemize gelen ziyaretçilerin sayısını, nereden, ne zaman ve nasıl geldikleri gibi istatistikleri nasıl görüntüleyebileceğimizi öğreneceğiz. Yani sitemize Google Analytics nasıl kurulur bundan bahsedeceğiz. Google'a girip Google Analytics yazdıktan sonra ilk çıkan sonuca tıklıyoruz. Google Analytics'in resmi sitesine giriş yaptığımızda sitenizin trafiğini 3 adımda analiz etmeye başlayın yazıyor. Birinci adım Google Analytics'e kaydolacağız. İkinci adım bize bir kod verecek. Bunu sitemize ekleyeceğiz. Üçüncü adımda da kitlemiz hakkında bilgiler edinmeye başlayacağız. O zaman kaydolun butonuna tıklayarak işlemlerimize başlayalım. Google Analytics ikiye ayrılıyor. Bir web site sahipleri için, iki mobil uygulama sahipleri için. Bizimki web sitesi olduğu için web site burada seçiliyken sitemizin bilgilerini doldurmamız yeterli olacaktır. Hesap adı kısmına web sitenizin ismini yazıyorsunuz. Web sitesi adına da yine web sitemizin ismini yazalım. Web site URL'si kısmına ise tarayıcıda siteniz nasıl görünüyorsa HTTP ise HTTP, HTTPS ise HTTPS seçiliyken kutucuğa sitemizin adresini uzantısıyla birlikte yazacağız. Sitemizde SSL sertifikası mevcut olduğu için HTTPS seçili olarak devam ediyorum. Kategori kısmına ise sitenizde paylaştığınız içeriklere en uygun kategori ya da en benzer kategori hangisi ise onu seçiyoruz. Raporlama dilimini Türkiye seçtim. Türkiye saatiyle birlikte çalışacak Google Analytics. Buradaki önerilir işaretleri zaten tikli olarak giriliyor. Burada değiştirmeniz gereken bir yer yok. Sonrasında izlenme kimliği alın butonuna tıklayarak bu adımı geçebiliriz. Buraları okuyup onaylamamız gerekiyor. Yani tiklemek zorundayız. Okuyup tikledim diyoruz ve kabul ediyorum butonuna tıklıyoruz. Şimdi Google Analytics'e kayıt işlemlerini başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Mobil uygulamasını edinin diyor. Telefonunuza Google Analytics mobil uygulamasını indirerek web sitenizin trafiğini daha rahat bir şekilde de kontrol edebilirsiniz. Tabii ki tavsiye edilir, güzel bir uygulama. Şimdi geldik sitemize bu kodu eklemeye. Kodu tamamen seçip Ctrl C ile kopyalayın. Sonra web sitenizin admin paneline yani yönetim paneline giriş yapın. Yönetim panelinden görünüm, düzenleyiciye tıklıyoruz.
Burada sitemizin tüm kodlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Biz bu kodu header.php yani tema üst bölümüne ekleyeceğiz. Neresi burası? Evet, burası tema üst bölümü header.php yazan bölüme tıklıyoruz. Açılan sayfada head, head etiketlerini bulmamız gerekmekte. Yani şu birinci head, şu üstteki, ikinci head, bu alttaki. Bu arada bir yere yapıştırmamız bizim için yeterli olacaktır. Üste de yapıştırabilirsiniz, alta da yapıştırabilirsiniz. Buraya geldim. Bir defa Enter tuşuna tıklayarak kopyalamış olduğumuz kodu CTRL-V ile buraya yapıştırmamız durumunda Google Analytics'in bize vermiş olduğu kodları kendi kaynak kodlarımıza eklemiş oluyoruz. Yapmamız gereken ekstra hiçbir işlem bulunmuyor. Bu kadar basitti yani. Siz bunu tabii ki bir eklentiyle, yani Google Analytics eklentisi bularak da ekleyebilirdiniz. Fakat bu tarz kodları eklentilerle eklemenizi hiç tavsiye etmem. Neden tavsiye etmem? Sitenize ekleyeceğiniz her yeni eklenti demek sitenizi bir adım daha yavaşlatması demektir. Zorunda kalmadıkça yeni eklentiler kullanmayın. Google Analytics kullanacaksanız bu şekilde kodlarınızı ekleyin. Siteniz maksimum seviyede devam edebilsin. Bu ayrı bir konuydu, ayrı bir tavsiyeydi tabii ki. Özetle kodu kopyaladık, head head arasına yapıştırdık ve yapıştırdıktan sonra da güncelle butonuna tıklıyoruz. Şu an sitemizde yapacağımız bir işlem kalmadı. Sitemizi yeni sekmede bir açalım. Panelimizden de çıkış yapalım. Google Analytics paneline geri döndüğümüzde ise herhangi bir onayla tarzı bir buton bulunmuyor. Yani kodları sitemize eklememiz yeterli oluyor. Analytics'in ana sayfasına geldiğimizde bu tarz bir sayfa bizleri karşılıyor. Farklı siteleriniz varsa kendi panelinize farklı sitelerde yine aynı şekilde ekleyebilirsiniz. Panelin arayüzüne biraz bakalım. Şuradan genişlettiğimde gerçek zamanlı kısmından genel bakışa tıklayalım. Şu anda sitemizde bir kişi var yazıyor. Kişi masa üstünden gelmiş, yani bilgisayar üzerinden sitemizde bulunuyor. Antalya'dan giriş yapmış ve şu anda sitemizde aktif olarak bulunuyor yazıyor. Yani canlı olarak sitemizde bulunan kişileri görüntüleyebileceğimiz çok güzel bir Google Analytics arayüzü bizleri karşılıyor. Bir de telefonumdan giriş yapayım. Canlı olarak onu da görüntüleyelim. Masaüstü %50, mobil %50 olacak şekilde sitemizde iki kişinin olduğunu görüntüleyebiliriz. Evet, etkin kullanıcı sayısı da 2 olarak güncellendi şu anda. İkisi de aktif sayfa olarak slash yani ana sayfada olarak görünüyor. Mobilden farklı bir sayfaya geçiş yapayım.
Evet, görüntülediğiniz gibi farklı bir yazı sayfasında olduğumu canlı olarak görüntüleyebiliyorsunuz. Bu size nasıl bir avantaj sağlayacak? Sitenize gelen kişilerin hangi bölgeden geldiğini, hangi sayfaları daha çok dolaştığını, ne tür içeriklerin ilgisini çektiğini kendi kafanızda canlandırabilir ve onlara göre sitenizi düzenleyebilir ve içeriklerinizin kalitesini bu şekilde arttırarak trafiğinizin kalitesini de sayısını da arttırabilirsiniz. Trafik kaynakları kısmından ya da içerik vesaire gibi buraları kurcalayarak da diğer istatistikleri de görüntüleyebilirsiniz. Özetle Google Analytics'i kullanarak sitenize gelen ziyaretçileri daha iyi tanıyabilir ve sitenizi daha iyi geliştirebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla kişinin faydalanmasını istiyorsanız kanala abone olmayı, video yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.